Şu anki hissiyatım, şu anki ruh halim eğer dışarıdaki etkilere fazlaca ve çok sık ve yoğun boyutta bağlıysa demek ki ben dışarıdaki durumlara ve nesnelere bir bağımlılık geliştirmişim. Karşı taraf, partner benim ihtiyaçlarımı karşılamak için hayatıma girmesi gerekiyor diye bir gerekçe var. Bu zaten bağımlı bir ilişkinin temelini atan en önemli şeydir. En büyük ihaneti, en büyük haksızlığı aslında kendimize yapmış oluyoruz. Kadının ilişkide kendini yaşaması her şeyden önce, herkesten önce kadının kendisi için gerekli bir şeydir.
Sağlıksız ilişkinin temel problemlerinden bir tanesi de bağımlılıklarımız. Peki e, ilişkimde bağımlı olup olmadığımı nasıl anlayabilirim ve bunu fark ettiğimde bu bağımlılığımdan nasıl kurtulabilirim?
Bağımlılık bizim aslında özet olarak söyleyecek olursak, tabii ki literatürde bunun çok çok farklı tanımları var ama biz biraz kendi dilimizle konuşacak olursak eğer, bu anlamdaki, bizim bahsettiğimiz anlamdaki bağımlılık bizim dikkatimizin, yani gelişim sürecindeki yaşamsal o faaliyet sürecinde dikkatimizin dışa, dışa yönelik olması. Dışa yönelik olan dikkat neyi getirir? Etki alırım ve o etkinin karşılığında da tepki veririme dönüşüyor. Ve bu ne kadar fazla, ne kadar seri bir şekilde oluşursa bir o kadar çok bağımlılık, bağımlı olduğum nesneler çoğalmaya başlar, sıklığı artar ve bir yerden sonra artık zaten dikkatim tamamen dışarıya yönelik olduğu için ben zaten kendim olmaktan çıkmaya başlarım. Ve dolayısıyla ilişkilere baktığımızda biz nasıl değerlendirebiliriz buradan yola çıkarsak? Yani ben bağımlı mıyım, bağımlı değil miyim? Ya da ne kadar bağlıyım, ne kadar bağlı değilim değerlendirecek olursak kendimize şu soruyu sor- sorabiliriz. Kendimi nasıl hissediyorum öncelikle? Nasıl hissediyorumun cevabını verdiğimde bunun cevabı çok farklı olabilir. Konforlu, iyi, kötü, üzün, üzgün, sevinçli. Bunun cevaplarını vermeye başladığımızda peki bunun nedeni ne? Nereye bağlı? Eşim sabah benimle ilgilenmedi. Çocuğum e, başarılı oldu, okulda iyi bir puan getirdi. Ya da bugün işlerim yolunda gitti ya da yolunda gitmedi. Yani dolayısıyla şu anki hissiyatım, şu anki ruh halim eğer dışarıdaki etkilere fazlaca ve çok sık ve yoğun boyutta bağlıysa demek ki ben dışarıdaki durumlara ve nesnelere bir bağımlılık geliştirmişim.
Yani benim bağlılığımın ilkesi dışarıdaki etkenlere bağlanmış. Ve biz bunu ilişkilerde, hele özellikle kadın ilişkilerinde çok ciddi anlamda gözlemliyoruz. Zaten temel ilişki arayışlarındaki gerekçeler de bu şekilde. Bir yeni evlenme çağında olan bir kıza sorduğunuzda neden evlenmek istiyorsun ya da nasıl bir eş istiyorsun diye sorulduğunda beni mutlu etsin, bana zorluk yaşatmasın, beni e, şu şu ihtiyaçlarımı karşılasın ya da yani karşı taraf partner benim ihtiyaçlarımı karşılamak için hayatıma girmesi gerekiyor diye bir gerekçe var. Bu zaten bağımlı bir ilişkinin temelini atan en önemli şeydir. Yani biz ilişkileri karşı tarafın bana, hani benim hazzımı, benim keyfimi karşılayacak bir araç olarak zaten önceden belirliyoruz. Ama burada şunu unutuyoruz ki bu hayatta hiç kimse bir başkasını memnun etmek için bu hayata gelmemiş. Yani herkes kendini deneyimlemek için gelmiş ve kendini deneyimlerken bunu sağlıklı bir şekilde yapabilen insanlar başkalarına zaten fayda olabiliyor. Değilse biz eğer bunu bir başkasının üzerine bir yük, bir sorumluluk olarak koyarsak eğer zaten bunun sonucunda bir sağlıklı bir sonuç alamayız. O yüzden baktığımızda ne görüyoruz? Hem evlenme çağında olan gençler olsun, ister evlilik sürecinde olan, evlilik hayatında olan partnerler ya da ilişki hayatı olan partnerleri gözlemlediğimizde ne görüyoruz? Sürekli kendi mutsuzluğunu, kendi mutluluğunu, kendi duygusal iniş çıkışlarını, düşünsel karmaşasını ya da sakinliğini karşı tarafın davranışlarına bağlayan bir dinamik var ortada. Zaten burası bağımlılığın temelidir. O yüzden de biz dikkati eğer karşıya yönlendirirsek o zaman aslında evet karşı tarafa yük veriyormuş gibi bir taraftan görünüyor. Ama burada en büyük ihaneti, en büyük haksızlığı aslında kendimize yapmış oluyoruz. Çünkü ben kendi yaşamımın sorumluluğunu, kendi yaşamımın canlılığını, kendi varoluş sebebimi karşı tarafa vermiş oluyorum. Yani ben sen varsan varım. Sen belirlediğin kadar, sen benim için tanımladığın kadar ben mutluyum, mutsuzum, varım ya da ço yokum. O yüzden de bizim için önemli olan şey yaşamda dikkatimizin yönünü öncelikle kendimize vermek ve bu şöyle bir anlamda ortaya çıkarmasın. Sanki ben sadece kendimle ilgileneceğim, partnerime de o da kendisiyle ilgilensin, herkes kendi işine baksın, herkes kendi hayatını yaşasın şeklinde değil. Yani bu bir umursamazlık, bu bir e, yani dikkatsizlik ya da önemsememe hali değil aslında. Özünde bu zaten bana iyi gelenin, benim kendimle kurduğum ilişkimin canlılık halimi, benim en derin potansiyelimi, dolayısıyla benim anlayışımı, benim uyum halimi, benim o barış halimi ortaya doğuracağı için teorik olarak. Dolayısıyla bunun yansıması nasıl olacaktır? Zaten ilişkide de bir uyum, bir ahenk zaman içerisinde yakalanmaya başlayacaktır. O yüzden de ilişkilerde sadece ilişkiyi değil, hem kadının kendi dinamiğini çalışması, hem bu tarafta erkeğin kendi dinamiklerini çalışması. Eğer bir kadınsa gelen kişi ya da öğrenci partnere ulaşamıyorsak kadınla çalışabiliriz sadece. Ve bu anlamda kadının gerçekten de değiştirici ve dönüştürücü gücü çok önemli, çok değerli. Ve yine de tekrarlayacak olursak bu kadına bir yük yüklemek ya da onu bu işten sorumlu kılmak değil, kadının ilişkide kendini yaşaması her şeyden önce, herkesten önce kadının kendisi için gerekli bir şeydir.